Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak ve bugün sizlerle birlikteyim arkadaşlar ve bugün
Hey, yo, Jace.
ya Burak kime atıyorsun?
Say something to her.
Her neyse arkadaşlar.
Holla at her.
Ooo, herkes domuz istemiş ya. Evet arkadaşlar, bugün destansı sandık açılımı yapacağız. Bence güzel bir şeyler çıkacağını umuyorum. Şunu açmayı bırakalım hemen. Bir de savaş. Hemen evet. Evet arkadaşlar, tahta sandığı açalım. İyi. Dev iskelet. Balon 2 tane. 5 tane, 2 tane yıldız, toplamda 7 yıldırım. Bence çok güzel. Çünkü yükseltme. 7 TL ne? Yoksa nerede benim? Evet arkadaşlar, biraz hastayım, kusura bakmayın. Ben balon diyorum. Şöyle bakalım, bari başka çık. Yıldırım mı balon mu? Yıldırım. Yıldırımı 2 yaptık. Şimdi 400 gerekiyor. Bir de aşağıda bunu yapalım. Her türlü gerekiyor. Şimdi arkadaşlar 9 level olmaya bayağı bir yaklaştık. Evet, şimdi savaşımıza. Bismillah. Vallahi ben gördüm de
Shake it, girl.
rüyamda. Kes efsanevi sandık dedi inşallah diyelim.
Shake what your mama gave you, misbehave you.
O adam direkt patlıyor ya.
I just wanna strip you, dip you, flip you, bubble bathe you. What they do, taste my raindrops, cable.
Tamam. Hadi.
Now what you will and what you want and what you may do, completely separated till I deeply penetrate it.
İnşaat hafta ateş yıldırımı atalım.
Then I take it out and wipe it off.
Elit barbarlar 4 levelken kullanılıyor.
Eat it, ate it, love it, hate it, overstated, underrated. Everywhere I've been, can you wiggle, wiggle for the D-O-double-G again?
Yani güzel bir kazancı var. Niye? Ya adam ezik diyor ya ama hızlılar. Bu 1500 yapmış. Kara Prens'in adam hasarı var. Domuz ve Kara Prens'i göndersek olur. <coughs> Ya bunu bana yapma. Ama domuz kurtuldu, o iyi oldu. Adamın milyon süsü 5 lira. Bence milyona bu adam hemen gelmeyi ki. Elit atalım. Elit. Elit barbarlar uçarlar, öyle vururlar.
Now make it clap.
Hadi vurun. Çok güzel oldu.
Damn, baby, you got a bright future behind you.
Değil şöyle. Bunları at mı yok, bunu atıyorum. Bunun da ise okları tutuyorum. Okları atmadım. Kraliyet devi iş çıkardı. Ama bir iş biraz vursun ya. Bu sefer Pekka. <clears throat> Uf, ne vurdu ama. Hemen komboyu düzelim. De bu adamın alev topu yok muydu? Vardı. Da şimdi hepsi daha hızlı değil ya onlar mı? Bak uf, orası fena götürdü ya. Bir oklar atalım, ne olur ne olmaz. Bam. Güzel vurdum. Şimdi. PK. <clears throat> Çok güzel oldu. Hazır 3 taşa koşacağım ben bunlarla. Komboyu tam yaptığım için tamam, güzel hallettim o. Tersten gelen var. Okları da at. Ondan iki taşa gidelim daha mantıklı. Tamam, adam bunları engellemedi, güzel o. Tamam, güzel. Krallık yapalım. Oho, sen bunu alana aldı la. Kötü oldu. Bahse girmiştim. Yani tersten Hogra da attım. Yetişti, yetişti, yetişti. Crazy. Evet, çıkmadı. Çok kötü oldu. Kasırga gelmiş. Beyler 2000 yapıp roket 6 yapacağım. Burada kendisi. Silahşör kullandığım bir kart ama 7. arnada.
Ama güzel bir deste. Yani kullanmanızı tavsiye ederim. Bu ayrı bir deste. Bu da ayrı. En iyi deste bu. Bir de bununla savaşalım. Kötü oldu ya. Birini atmak zorundayım. Okay. Tamam, ters hoca. Karı prens ayrıca. Savaşalım. Boyaka boyaka. Six one. Ha, koş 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 koş. Balyozu yerde kaldı. Güzel girdi ya domuz bincisi. Ne Hograda'ymış diyor arkadaş. Tabi doğru, 6 level domuz bincisi. Ben domuza önem veriyorum artık. Şimdi roket 5 olduğundan 409. Cadı. Terse kara prens. Çarpmayı tutacağım. En mantıklı olanı. Çarpmayı da atalım. Beklemesin orada. Ta oraya kadar çektim ben şimdi. Onlar gelsin. 8 dakika olmuş videomuz. Bu savaştan sonra bitirelim o zaman. Ben roketimi şunlara hepsine güzelce sallayayım. Bir barbar kaldı. Benim burada hata geçmem gerekiyor arkadaşlar ama ben defans oynuyorum. Evet arkadaşlar, bu arada yeni bir tabletim oldu. iPad 2. Onda da Clash Royale videolarını başka bir taneden çekeceğim. Yani değişik değişik yerlerden. Değişik değişik yerlerden çekeceğim. Artık bakacağız yani nasıl olduğunu. Heh, çok güzel. Çarpmadan. Çifte çarp. Hemen bu at.
Ama iyi. Şimdi benim yan kuleye hızlı atak yapacağız. Tabii bütün destelerinde Kara Prens olmazsa olmuyor. Kara Prens, Prens ve Domuz Binicisi komboları da var. Oh. Diyelim. Kara Prens adam 3 taça gidecek ya bende. Daha 3 level attım bak. Hani bir çarpma kullandık. Tamam. Sen geçersin ama bunlar geçer. Hemen ama bir savaşta kaybettik. Kötü oldu. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Şimdi kalmadı. Birinci arada biri. Benim dest öyle değil. 4 kişi var. Şimdi ben ne diyordu? 20 yapmayanın ne yapardı o Burak? Arkadaşımız. Kim kaldı 20'yi geçmeyen. Agacım. Sandık diyorum. 50 ben yapmışım. <clears throat> Bizimkiler böyle geldi mi çok oynuyor. Toplam taç 1971 almış. Bunlar burada değiller. Eren. Suflesle. Bunlar olmuş var ya. Bak. Baran 0. 6. arada bizim eski Baran'ın çarı. 4.9'luk bir de. Eklemiş. Tamam, Ariel geçmiş. Hatay yok bizim. Kıvılcım. Evet arkadaşlar, annesi bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, günler. Böyle unutmayın.